كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı bizim için numunedir. Kim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ne kadar çok benzerse o kişi o kadar çok kurtuluştadır. Sarığıyla, sakalıyla, cübbesiyle, şalvarıyla, ahlakıyla, edebiyle, muamelesiyle, muaşeratıyla kim ne kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olursa o o kadar kurtuluştadır. Bugün kendine Müslüman diyen zındıklar diyor ki takım elbisesiyle diyor bunu bir daha. Adam takım elbisesi, sinek kaydı suratıyla, kravatıyla diyor ki bugün peygamber gelse diyor aynı diyor benim gibi giyinir. Bu laf adamı gavur eder. Sen kimsin ya? Ne demek peygamber gelse benim gibi giyinir? İşte peygamber gelse diyor benim gibi işte takım elbise giyinir. Bu laf adamı helak eder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetleri bin dört yüz önce bin dört yüz sene önce geçerliydi. Bugün de geçerli. Kıyamete kadar da geçerli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sarığı bin dört yüz küsür sene önce geçerliydi. Bugün de geçerli. Kıyamete kadar geçerli. İslam'ın edepleri, İslam'ın ahlakları, İslam'ın farzları, İslam'ın hükümleri bin dört yüz küsür senedir geçerli. Bugün de geçerli. Kıyamete kadar geçerli kardeşim. Sabah namazının iki rekat farzı bin dört yüz küsür sene önce aynıydı. Bugün de iki rekat, kıyamete kadar da iki rekat. Öğlen namazının dört rekatlık farzı bin dört yüz sene önce de dört rekattı. Bugün de dört rekat. Kıyamete kadar da dört rekat. Ramazan o zaman da bir aydı. Bugün de bir ay. Kıyamete kadar da bir ay. Zekat o zaman da kırkta birdi. Bugün de kırkta bir. Kıyamete kadar kırkta bir. Bunu kimse değişemez. Ne helal değişir, ne haram değişir. Değişir diyen zındıktır. Kıyamete kadar hiçbir şey değişmeyecek kardeşim. Allah rızası için böyle şeylere önem gösterelim. Sünnet üzere bir hayat yaşayalım ya. Bu şans bize bir kere verildi. Bir daha verilmeyecek. Hakikaten verilmeyecek ya. Bir adamın eğer üstünde zekat varsa o adam onu vermesi lazım. Bunun telafisi yok. Öldükten sonra para etmeyecek. Bugün bakın bir söz var. Bugün diyor ümmet zekatının bakın eğer hakkıyla diyor bir Müslümana eliyle teslim ederse diyor o kişi diyor onun bereketinden diyor ömür boyu faydalanır. Bakın bir adama zekat düştü. Malının kırkta birini zekat veriyor. O diyor o malın içindeki pisliği temizliyor. Haram parayı temizliyor. Zekat temizliktir. Ve diyor o kişi kendi eliyle fakiri bulup eliyle teslim ederse diyor o paranın diyor bereketini görür. Ama adam bugün zekat vermiyor ki. Bilmiyor. Adam dindeki eksikliğini bilmiyor kardeşim. Adam ilmi halini bilmiyor kardeşim. Adam araştırmıyor. Bunların hepsinin kaynağı imandır. İman düzgünse amel düzgündür. İman düzgün olursa amel düzgün olur. Ameller düzgün olursa hayat güzel olur. Hayat güzel olursa ebedi bir kurtuluş var.
İman düzgün olacak ki hayat düzgün olsun. Hayat düzgün olacak, ameller düzgün olacak. Bakın Pakistanlı bir avukat, Müslüman bir avukat dört ay sefere çıkıyor. dört ay. dört ay sefere gel, seferden geldikten sonra ahvalini kendini tabii ki de düzeltiyor. Bir iman çalışmasından sonra, güzel bir iman çalışması, ahvali düzeltiyor. Diyor ki emirine, efendim diyor ben diyor avukatlığı bırakacağım. Neden diyor? Avukatlığı bırakmana gerek yok. Neden bırakıyorsun? Diyor ki efendim avukatlık diyor yalandan başka bir şey değil. Haklıyı haksız, haksızı haklı yapan bir meslek. Ben bu mesleği nasıl sürdüreyim? O Allah dostu diyor ki avukata, sen diyor avukatlığı yapacaksın ama diyor şöyle yapacaksın. Sen diyor davasında sadece haklı kişileri alacaksın ve diyor o diyor davayı diyor sonuna kadar savunacaksın. Bakacaksın adam haklı mı? Hakikaten haklı. Mesela adam diyor haksızlığa uğramış. Belli yani belgelerle. Onun diyor davasını alacaksın. Sonuna kadar diyor savunacaksın. Ve diyor ki bu avukat öyle bir hale geldi ki insanlar diyor yani girdiği her davayı kazanıyor. Niye? Haklı insanların davasını alıyor. Ve iman sahibi bir avukat. Hakkı, haramı, helali farkında olan biri. Ve öyle bir zaman geldik diyor bu avukatın diyor kapısına sıraya girdiler insanlar. Benim davamı al, benim avukatım oluyor. Ve diyor bu avukat diyor mahkeme salonuna çıktığı zaman diyor hakim görüyordu bunu. Avukatı senin diyor müvekkilin bu mu? Diyor ki eğer diyor senin avukatın buysa tamam diyor sen suçsuzsun. Bak öyle bir avukat. Bu nasıl oldu ama? İman çalışmasıyla oldu. Sen Allah yolunda olursan Allah sana yardım eder. O avukat yalanın para etmediğini biliyor. Hak yoluyla, iman yoluyla, iman çalışmasıyla kendini düzeltti. Dört ay sefere çıktı. İnsanlara Allah'ı anlattı. İnsanlara davet tebliğ etti. Allah Celle Celaluhu onun bütün hayatını düzene soktu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Doğruluk insanı kurtuluşa eriştirir, yalansa helaka eriştirir. Bir insan mal satacağı zaman diyor yalan söylemezse Allah Celle Celaluhu onun malına bereket verir. Yoksa onun malı helak olur. İmanlar düzelecek, ameller düzelecek. Biz bu davet tebliğ çalışmasını niye yapıyoruz abicim? İmanlar düzelsin. Bugün bizim imanlar bozuk. Müslümanların imanı bozuk. Hakikaten bozuk. Biz bugün iman çalışması yapmıyoruz. Biz bugün insanları Allah'a çağırmıyoruz. İnsanlara Allah'ı anlatmıyoruz. Biz bugün bu kürsülerden bas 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 niye bağırıyoruz kardeşim? İmanını düzelt, ahvalini düzelt, amellerin düzelsin, amellerin düzelsin, hayatın düzelsin, evine huzur gelecek, evine bereket gelecek, dertlerin kalkacak, sıkıntıların gidecek. Evinde huzurlu bir hayat yaşayacaksın ve Allah Celle Celaluhu tertemiz bir şekilde Ulaşacaksın. Biz ne diyoruz? Bizim derdimiz ne kardeşim? Ta ki herkes cennete gitsin. Kimse cehenneme gitmesin. Bu iman çalışması budur. Eğer bir çalışma yapacaksa insan bunu yapacak. İman eksikse namaz eksik. İman eksikse oruç eksik. İman eksikse zekat eksik, zikir eksik, hayat eksik. İman yoksa kardeşim bir adam düzenbaz olur. Bir adam hilekar olur. Bunun başka lamıcım yok. İlam, idam bak. İman sağlamsa ahlak sağlam olur. İnsanda hakikaten bir özgüven olur. Nasıl bir özgüven? Kibir değil. Bakın Pakistan'da bir belediye başkanı. İmanlı bir belediye başkanı. beş altı kişi bu belediye başkanının önüne geliyor. Yanlarında bir çanta ve hepsi silahlı. Ve elinde evraklarla geliyorlar. Bu beş altı adam belediye başkanına diyor ki bizim diyor bir arazi meselemiz var diyor. Sen diyor bu evrakları imzalayacaksın. Bu arazileri bizim üzerimize geçireceksin. Biz de sana bu parayı vereceğiz. Eğer ki sen bu belgeleri imzalamazsan, bizim dediğimizi yapmazsan biz diyor senin diyor karnını kurşunlarla doldururuz. Seni diyor burada kurşunlar öldürürüz. O belediye başkanı ne diyor biliyor musunuz? Şimdi diyor ben size bir soru soracağım. Ben diyor eğer bu kağıdı imzalamazsam, ben diyor bu kağıdı imzalamazsam, sizin dediğinizi yapmazsam, siz beni öldürürseniz ben nereye gideceğim? Dediler cennete gideceksin. Onlar da Müslüman. Peki dedi, eğer dedi ben dedi bu kağıdı imzalarsam, bu rüşveti alırsam, bu parayı alırsam ben nereye gideceğim? Dediler cehenneme gideceksin, rüşvet alıyorsun da. <laughs> O zaman dediler beni öldür. Bak belediye başkanı diyor o zaman öldür. Ya sen beni öldürürsen ben cennete gideceğim. Ben bunu yaparsam cehenneme gideceğim kardeşim diyor. Sen beni öldür diyor ya. Öldür. Biz olsak bugün ne yaparız? Ve o adam da ne diyor? Parasını, silahını, evran alıyor. Diyor ki bizim burada işimiz kalmadı. Hadi diyor geri dönüyoruz. Niye? İman sahibi adam. İman. İmanı kavi. Ne dedik? Kendine güveni var adamın. Ben diyor bu ahvalde ölürsem cennete gideceğim. Amel düzgün olursa hayat düzgün olur. Ama amelin düzgün olması için gerekli iman. Biz bu iman çalışması ile ölmemiz lazım. Bu çalışmayı yapacağız. Bu çalışma olmadan olmaz. Bakın bir bardak su. Bir bardak su. İçmek için yeterli mi? Yeterli. Abdest için yeterli mi? Değil. Abdest için yeterli su. Gusül için yeterli mi? Değil. Gusül için yeterli su. Bir bahçe sulamak için yeterli mi? Değil. Ne lazım? Bir bardak su, peşine bir ibrik su, peşine bir kova su, peşine bahçe için ne kadar lazım? Belki de bir tanker su lazım.
Bak hepsi peş peşe. Lazım olan ne? Bir şeylerin lazım olması için bir şeyler gerekli. Bizim ebedi kurtuluşumuz için de bu iman çalışmasını sürekli yapmamız gerekli. Az bir şey iman çalışması bizi kurtarmaz. Bu bir bardak su örneğini unutmayın. Bize ebedi hayat için, ebedi kurtuluş için bu iman çalışmasını sürekli yapmamız lazım. Bunun, bu çalışmanın adı imanı arttırma çalışması, imanı kurtarma çalışması, imanı kuvvetlendirme çalışması. Bizim başka bir maksadımız yok. Biz Müslümanlar üzerine niye bu çalışma yapıyoruz? Biz niye buradan Müslümanlara hitap ediyoruz? Sahabeler neden başka diyarlara gittiler? İnsanları, kafirleri, müşrikleri Allah'a çağırdılar. Biz niye sadece Müslümanlar üzerinde çalışma yapıyoruz? Bugün Müslümanın imanı zayıf. Bugün Müslümanın ahlakı zayıf. Bugün Müslümanın ameli zayıf.